Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu oyunda arkadaşlar fabrikalar yapıyoruz ve gelişip gitmeye çalışıyoruz. Normal oyun. Oyna. Arkadaşlar bu oyunda bizim uçağımız düşüyor. Şansa bak, hemen taşların yanında. Ben de uzak oluyor. Şanslıyız. Bu oyunda gördüğünüz gibi bizim uçağımız düşüyor. Biz de fabrikalar yaparak şey yapıyoruz. Oyunu biliyorum. Öğretmene gerek yok. Bunun içinde de mermi var arkadaşlar. İlk başladığında daha tüfek bile olmuyor. Biz de dedeyiz. Bu arada ben rengimi bir ayarlayayım. İlk başladığında çok saçma bir renk yapıyor. Ben bu oyunu hep kırmızı oynuyorum. Kırmızı olacağım. Bunların içinde bazılarının demir vardı. Evet. Eritilmiş demir arkadaşlar bunlar. Yani demir levha. Demir levha, demiri eritince o oluyor. Fakat kötü olan şeye bak ya. Demirler çok uzak. Zaten bir arkadaşlar bu oyun önceden başladığımda bir keresinde o kadar her şey iç içeydi. Demirin içinde kömür vardı o derece. Arkadaşlar bu oyunun başlarında her şey kömürle başlıyor. Kömür olmadan elektrik üretemiyorsunuz arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. O derece. Yani kömür bizim bu oyunda baş geleceğimiz yani. Geleceğimizin baş gerekli malzemesi. Ve bu arada hiç düşman yer gözükmüyor. Sadece şurada var. Uzak, iyi, güzel. Arkadaşlar bu arada bu oyunda elektriği suya yakın bir yerde yapmamız gerekiyor. Şuna bak ne kadar uzak. Şu şey su mu diye sorarsanız hayır arkadaşlar. Size de göstereyim. Bu uçak arkadaşlar. Uçak nedense haritada böyle gösteriyor. Kaldırabiliyoruz. Ama kaldırmayacağım. Ki içinden eşya çıkmıyor aldığımız için. Neyse biraz taş alalım. Gerçi oyunun başta verdiği bir fırın vardı. İşte neyse arkadaşlar. Devam edelim biz. Neden oyundaki böyle gözüküyor hala bilmiyorum. Fakat gör mouse şeyi. Fakat oyunu yapan kişi böyle yapmış. Hadi bakalım. Neyse devam edelim kömür kazmaya.
Neyse. Arkadaşlar bu arada şu elindeki aleti koy derseniz koyabiliyorum arkadaşlar. Fakat bu kömürle çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakıt işareti. Buraya şey koyalım. Bunda da var. Sonra buraya kömür koyalım. Oraya koysun. Öyle bir şey. Ya da yok yok. Benim bildiğim bir şey var. Onu yapalım. Abim bu çocuk ne yaptığını çözmüş. Benim bildiğim bir yöntem var arkadaşlar. O şeyi yapıyorsunuz. Sınırsız şey kaynağı gibi bir şey oluyor. Fakat bunun için demir şey yapmamız gerekiyor. Bir de taş koyalım. Uzattırıyor ya. Şuraya bir tane kömür koy. Yani taş fırın koy. Fırın koy işte. İleride çok gelişince elektrikli fırına geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve biz daha elektrik çağına geçemedik. Aslında bir kere başladığında hemen geçebiliyorsun. Kolay oluyor fakat önemli olan çok kömürünün ve demir bereketli bir yerde başlatması oyunun seni. Yani oyunun doğdurduğu yer kaynakları kötüyse gelişemezsiniz. Geç gelişirsiniz, zor gelişirsin ama eğer iyi bir bereketli bir yerde doğduysan zaman azalıyor. Bir de su bize çok uzak şu an. Gördüğünüz gibi haritayı büyütüp göstereyim. Çok uzak. Şey bile bize daha yakın. Bu kırmızı yerler de bizim şu anda kirli dumanın gittiği yerler. İleride şuralara falan yayılacaklar. Buna gitmediği sürece sorun yok ya. Bu da düşman. Ya sadece demir yemiyor. Taş da yapmamız gerek. Oyunun uğraştırıcı yönleri bunlar ya. Bizim şimdi 15 tane şey toplamamız gerek. Aslında oyuna ilk başladığında amelelik biraz daha, fakat oyunda final verecek zamanlardan çok uzun oynayınca insan tamamen otomatiğe falan bağlıyor ya. Sonra oyun da sadece kömür falan almak gerekiyor. Yine sıkılıyoruz. Oyunun orta kısmı yok ya.
Bakalım ne kadar geldi? 15. Tamam, tam yeteri kadar. Niye sadece bir tane? Bizim demir yetmiyor ya. Biraz demir toplayalım en iyisi. Demir madenlerini ısıttığımızda arkadaşlar demir levha oluyor. Arkadaşlar bu demir eritmeden hiçbir şey yapamıyorsunuz. Her şey demir ve bakırla başlıyor. Bakır da yukarıda. Doğdu başladığımız yere bak. Taş yakın dedim, diğer kaynaklar uzak. Saçmalı. Neyse arkadaşlar. Bu arada eğer oyunu severseniz, beğenirseniz oyunu indirip oynayabilirsiniz. Ne çok konuştum be, çenem ağrıdı. Neyse arkadaşlar, bu oyunu tek oynayan ben değilim. Başka oynayanlar da var. Onların videolarını da isterseniz alttan izliyorsanız onun adını yazın YouTube'a. Sonradan hangi oyunu oynamasını istiyorsanız üst boşluk bırakıp yazın. Zaten eğer o oyunu oynuyorsa o kişi çıkıyordu. Çıkar. Yani ben hep öyle yapıyorum ve çıkıyor. Neyse. Biraz susmak istiyorum fakat elimde değil. Neyse. Bu arada arkadaşlar eğer abone ol, like atarsanız ve abone olursanız bu serinin devamı gelecek. Eğer bir de bu videoya eğer 500 like, 400 like gelirse bu videonun ikinci serisi gelecek ya da 400 ya da 200 olsa da olur. Fark etmez. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim o sınırsız taktiği yapıyoruz. Hazır mısın? Dın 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 dın. Tırt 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 tırt. Tırt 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 tırt. Tırt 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 tırt. Şimdi size bunun neresi sınırsız diyebilirsiniz. Hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar göstereceğim.
Şimdi bakın, bir tane kömürüm var diyorsunuz. Biliyorum, sınırlı. Zamanlıydı. Fakat öyle değil arkadaşlar. Bakın. Buradaki kömürü buraya verecek. Sonra o buraya verecek çıkardığı kömürü. Sonra o buraya verecek. Böyle böyle 60-100 tane kömür olacak. Bu taktiği biliyorsunuz. YouTube'a zaten ben de YouTube'dan bakıp anladım bunu. Aslında çok zor bir şey değil. Ben bile yaptım zaten. Zor bir işlem olmadığı için herkes yapabilir. Güzel. İşe yarar bir taktik. Fakat eğer oyunun fakat kömürün ihtiyaç, sen onun içindeki kömürleri almazsan kömür alma şeyi doluyor ve sen almazsan orada tıkanıklık başlıyor. O yüzden kömürleri hep alman gerekiyor. 8 ısıtalım hemen. Bu arada arkadaşlar, eğer videonun altına yok neymiş LoL oynam, yok neymiş Minecraft oynamak falan istiyorsanız yazabilirsiniz alttan yorum olarak, yorum kısmına. Arkadaşlar size dediğim gibi sizi zorlamıyorum like atın diye. Sadece like atarsanız çok çok memnun olurum. Ve eğer serinin devamı için video 200 like veya 400 like gelirse bu serinin devamı gelecek demiştim ve haklıyım arkadaşlar. Çünkü bakın sizi zorlamıyorum. Sizin tamamen size bırakıyorum beğenme işini. Adamlar eksiklerden yükselmiş. Neyse. Size dediğim gibi sizi zorlamıyorum. Siz isterseniz yaparsınız, istemezseniz yapmazsınız. Tamamen size kalmış. Hiç zorlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Bu arada bir bakayım. 10 dakika olmuş. Sıkıntı yok. 15 dakikaya geçmediği sürece yapmayacağız. Bitirmeyeceğiz videoyu. Neyse arkadaşlar. Bu arada size dediğim gibi videolarımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Bunu şimdi demem gerekmiyor ama neyse. Videonun sonunda da derim, şimdi de derim. Bu arada yukarıdan biraz taş kazıp geleceğim hemen. Bu arada şimdiden çok konuşuyor, biraz sussun derseniz haklısınız arkadaşlar. Evdekiler de öyle diyor zaten. O zaman ben bir iki dakikalığına susayım. Eğer önemli bir şey olursa konuşurum.
Arkadaşlar size bir iki dakika sonra tekrar konuşmaya başlayacağım dedim. Ve şimdi tekrardan başladım gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Bu oyunda şimdi elektrik üretmek için şey tamamen gerekli arkadaşlar. Şu kazan. O yüzden yaptım zaten. Eğer oyun oynamak isterseniz zaten YouTube'a yazın. Bu oyunun ismini yazın. Sonra tanıtımı yazarsanız zaten bu oyunun adını yazıp sonradan tanıtımı yazarsanız zaten o oyunun tanıtımları çıkıyor. Fakat YouTube'a yazmalısınız onu. Zaten bunları neredeyse herkes bilir. Neden anlatıyorsam. Hadi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şu yukarı çıkıp elektriğe bir şey yapabiliriz aslında ama şurası. Orası bence bize bayağı uzak. Başka su kaynağı da yok. Acaba aşağıya baksak mı su kaynağı var diye de. Bence boşuna gitmiş olursak, eğer aşağıda yoksa boşuna gitmiş olacağımız için gitmek istemiyorum pek ya. Aslında kaynağımız da var. Burada durabiliriz. Gitmeyelim ya. Çünkü şuradan arkadaşlar şöyle tek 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 çekmek buraya kadar çok uzun sürüyor. Ben de ne yapacağımı bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, ben de elektriği sadece orada kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar elektrik üretmek için gereken bir şeyimiz daha olacak. Yani yapacağım. Bu elektrik üretmek için gerekli arkadaşlar. Siz neden durdunuz bakayım. Bir saniye. Sanırım yanlış tıkladım.
Şimdi kömürlerimizi aldık. Bu arada oyunda sadece odun kullanarak yapabileceğimiz şeyler var. Ve ayrıca her kırdığımızda 4 geliyor. Bu kötü. Şu anda sadece 33 odunum var. Bu odunlar bana yeter. Ve oyunda yatak yapıp uyuyamıyorsunuz arkadaşlar. Size bunu da söylemiş olayım. Bizim bu kömürler nerede? Nerede? Tamam. Buradaki kömürlerin zamanı var. En iyisi ben yukarı çıkıp biraz medeniyeti kurayım. Ha bak, şu bakırları neden yine yapamayız, unuttum. Gidiyordum. Neyse arkadaşlar. Bu arada eğer unuttuğum bir şey olursa ya eğer yarınki bölümde de bakalım kaç dakika olmuş. 15 dakikaya 5 dakika. Yine olmuş o. Yine olmuş. Arkadaşlar, biraz önce olan sıkıntı yüzünden size özür diliyorum. Yarınki bölümde de ne yapacağımızı anlatayım. Yarınki bölümde arkadaşlar elektrik yapacağız. Laboratuvar yapıp şeye basınca göster zaten. Aklımda ilk tareti araştırmak var arkadaşlar. Aklımda ilk bu tareti araştıracağız. Silah tareti. Bu silah tareti sayesinde şuradaki yaratıklara saldıracağımız zaman daha kolay saldıracağız. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Yarın size dediğim gibi 200 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Esen kalın.